Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomda ilk ve acil yardım, yani paramedik olarak bildiğimiz bölümün en düşük ve en yüksek puanlı ve en düşük sıralamalı, en yüksek sıralamalı bölümleri hangi üniversitelerde, bunları beraber inceleyelim istiyorum. Arkadaşlar en yüksek puanlılarla başlayayım. İlk 5 üniversite hangisi? Gelin birlikte bakalım. İlk sırada Sağlık Bilimleri Üniversitesi ilk ve acil yardım bölümü kız öğrenciler, kız adaylar için olan bölümü 447,563 taban puan, 86.255 başarı sıralaması var bu bölümün. İkinci sırada yine Sağlık Bilimleri Üniversitesi, bu sefer erkek adaylar için olan ilk ve acil yardım bölümü 399,492 taban puan, 193.045 başarı sıralamamız var. Üçüncü sırada bir devlet üniversitesi Hacettepe Üniversitesi'ni görüyorum arkadaşlar. İlk ve acil yardım bölümü 375,956 taban puan ve 277.380 başarı sıralamamız var burada da. Hemen ardında yine bir devlet üniversitesi Ege Üniversitesi İlk ve acil yardım 374,505 taban puan, 283.585 başarı sıralaması var bu bölümünde. Ve ilk 5'te son sırada Bahçeşehir Üniversitesi'ni görüyorum. Vakıf Üniversitesi 373,224 taban puan, 289.266 arkadaşlar başarı sıralamamız var. Gelin şimdi bir de en düşük puanlı ilk ve acil yardım bölümleri hangi üniversitelerde, daha doğrusu hangi devlet üniversitelerinde, gelin birlikte bakalım. Son 5'te arkadaşlar Gümüşhane Üniversitesi'ni görüyorum. İlk ve acil yardım bölümü 323,963 taban puan, 615.515 başarı sıralamasıyla almış öğrencisini. Bir sonrasında Muş Alparslan Üniversitesi 322,588 taban puan, 628.698 başarı sıralamamız var. Sonrasında yine bunlar devlet üniversitesi dediğim gibi arkadaşlar. Sonrasında Ardahan Üniversitesi ilk ve acil yardım bölümünü görüyorum. 322,056 taban puan, 633.867 başarı sıralaması. Gümüşhane Üniversitesi'ndeyiz. Gümüşhane Üniversitesi İlk ve Acil Yardım Bölümü 321,839 taban puan, 636.014 başarı sıralaması. Ve son sıra arkadaşlar devlet üniversitelerinde son sıradaki ilk ve acil yardım bölümümüz, en düşük puan ve en yüksek başarı sıralamasıyla alan bölümümüz 321,641 taban puanı var ve 637.996 başarı sıralamasıyla Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi son öğrencisini almış.
2025'te sizler de bu taban puan ve başarı sıralamalarını baz alarak tercihlerinizi yapacaksınız.